Aşkım ellerine sağlık ya. Pizza çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim aşkım. Sen ye, ben yine yaparım, tamam mı?
Tamamdır vallahi kız polis. Çok güzel vallahi.
Eee bu yemek iğrenç anneciğim ya.
Hop Alper, annene nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Babacım ben bunu yemek istemiyorum. Bana hamburger ver.
Olmaz Alper, olmaz. Çünkü sen daha küçüksün, tamam mı?
O babacım ya ben ne zaman büyüyeceğim? Bana ne ya, ben ye hamburger yiyeceğim. Çorba içmek istemiyorum.
Bak Alper, eğer çorba içmezsen büyüyemezsin. Kemiklerin büyüyemezse küçük kalırsın her zaman, tamam mı? Sen benim gibi böyle güçlü birisi olmak istemiyor musun?
İstiyorum babacım.
O zaman çorbanı iç, tamam mı? Eğer çorbanı içersen akşam söz veriyorum sana hamburgerle patates yiyebilirsin.
Söz mü?
Evet Alper, söz.
Tamam da babacım.
Heh, aynen öyle. O arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakın. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada eğer şu andaki video like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, dediğim gibi şimdi gidin videoyu durdurun ve video like atın ve kanalımıza abone olun. Eğer bunları yaparsanız inşallah bütün dilekleriniz kabul olur. Ve arkadaşlar yorumlarda çalışkan ailesi ölmez. Bu saatmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum.
Kardeşim.
Efendim Arda.
Neredesin kardeşim? Çabuk yanıma gel.
Aa, neredesin oğlum?
Yukarıdayım, yukarıda, tuvalete gel çabuk.
Of Arda ya, sana kaç defa dedim kardeşim yanında şu peçeteyi al diye.
Oğlum peşinde falan değil kardeşim. Acilen yanıma gel.
Ne oldu, müsaitsin değil mi?
Lan evet evet, girsene içeri.
Ne oldu Arda? Söyle bakayım.
Kardeşim köyler burada niye toplanmış?
Ne? Köylüler neden mi toplanmış? Aa lan bu ne böyle?
Kardeşim görüyor musun? Köylüler orada bir yere doğru gidiyor kardeşim. Orada bir şey var. Hepsi sıraya girmiş. Baksana.
Aa evet, hepsi sıraya girmişler vallahi kardeşim.
Oğlum burada kesin var ya bir haltlar dönüyor ha. Gidip bakalım mı?
Vallahi bilmiyorum, gidip baksak mı kanka?
Kardeşim bence orada gizli bir yer var, biliyor musun? Gizli tünel var.
Ya oğlum saçmalama ya, ne gizli tüneli kardeşim. Onlar büyük ihtimal orada bir şey var kardeşim. Herhalde pazar falan var, pazara gidiyorlar.
Ya oğlum saçmalama, ne pazarı ya. Bir gidip bakalım mı sence kardeşim?
Ya hadi gel bakalım. Allah Allah, ben de çok merak ettim. Şunlara baksanıza arkadaşlar. Köylüler orada böyle sıraya girmişler, bir şeyler yapıyorlar. Neyse gel bakalım kanka. Gidip bakalım neler dönüyor acaba orada ha.
Evet evet kardeşim, gidip bakalım valla. Ben de çok merak ettim.
Arda beni takip et kardeşim. Bak ama dikkatli ol, tamam mı?
Evet evet, sessiz olmamız lazım. Yoksa bizi döverler.
Aynen öyle. Gel bakalım kanka, beni takip et şimdi. Arkadaşlar köylüler orada. İnşallah bizi görmez. Lan Arda gelsene şuraya oğlum ya, bak gözükeceksin.
Aa lanet olsun, lanet olsun. Tam kanka tam geldim, kusura bakma ya.
Ya bak Arda şöyle bekleme kardeşim, bak başımız belaya girecek ha. Şöyle bakayım ne yapıyorlar, onlar hala orada mı? Aha bir tane orada. Gel kardeşim yavaş yavaş gel, eğile eğile gideceğiz, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, hadi gidelim bakalım.
Hadi gel bakalım, eğil bakalım şöyle. Arkadaşlar nerede acaba? Evet bakın görüyorsunuz mu, orada sıraya girmişler. Hop şuradan şöyle geçelim bakalım. Şuradan şöyle. Arda geliyor musun?
Geliyorum geliyorum kardeşim, merak etme.
Hadi gel bakalım. Aha orada bir tane köylü var arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle hop, hadi hadi koş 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 koş. Ah tamamdır. Buraya geçtim ve sonra şuradan da şöyle hop hadi bakalım. Allah az kalsın bizi görüyordu ya. Arda gel buraya, gel gel.
Geldim geldim. Oh, geldim kardeşim, tamamdır.
Gel bakalım şimdi. Hop şuradan şöyle geçeceğiz. Allah arkadaşlar tam önümüzde bir tane köylü var. Arda Sen, sen beni burada bekle, tamam mı kardeşim?
İyi tamam kanka.
Sen gelemezsin buraya, sığmazsın çünkü. Şuradan şöyle bir geçelim. Hop tamamdır arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor burada ya? Aa, bu ne lan böyle? Burada bir tane kuyu var. Arkadaşlar oraya para atıyorlar. Elmas suyunu atıyorlar. Allah Allah. Bu kuyu ne zaman buraya geldi ya? Hiç anlamadım vallahi. Bu kuyu yoktu burada.
Kardeşim ne var orada?
Orada sessiz ol, sessiz ol. Bir dakika bakıyorum. Allah Allah, orada kesin bir işler dönüyor ha. Neyse arkadaşlar, biz şimdi gidelim bir gece buraya tekrardan gidelim. Hemen şöyle geri gideyim de. Arda kardeşim.
Ne oldu kardeşim, ne var orada?
Kanka bir tane kuyu var ve bütün köyler başına toplanmış. İçine elmas atıyorlar.
Nasıl yani, ciddi misin oğlum sen?
Evet kardeşim, hepsi içine elmas atıyor kanka. Gidip bakalım mı?
Kardeşim bakalım bakalım.
Evet kanka, eve gidelim şimdi, yatıp uyuyalım, tamam mı? Sonra kardeşim geceleyin tekrardan buraya silahlarla gelelim. Büyük ihtimalle geceleyin burada köylü olmaz.
Evet kardeşim, bence de eve gitmemiz lazım. Oğlum acaba onlar oraya neden para atıyorlar ki?
Vallahi anlamadım ya. Eğer kanka ama oraya girersek kardeşim var ya, çok zengin oluruz biliyor musun? Bir sürü paramız olur kardeşim.
Evet evet ya vallahi kanka. Peki ne atıyorlardı?
Kanka elmas atıyorlar, altın atıyorlar, zümrüt bile atıyorlar biliyor musun?
Oha lan. <laughs> Büyük ihtimal onlar orada dilek diliyor kardeşim.
Vallahi ben anlamadım ya. Neyse gel bakalım kanka. Eve gidelim ve akşam olmasını bekleyelim. Sonra tekrardan silah alıp geliriz oraya. Arda, kız polis, hadi bakalım şimdi. Siz bahsettiğim kuyuya gidelim, tamam mı?
Evet aşkım ya, hadi bakalım gidelim, o kuyuda ne varmış acaba? Kardeşim büyük ihtimalle para var oğlum, para para.
Evet kardeşim, para var da bakalım ne gibi paralar varmış. Gelin bakalım, beni takip edin. Vallahi bütün köylüler oraya sıraya girmişti. İnşallah şu anda köylü yoktur.
Yok be kanka, ne köylü, saçmalama oğlum. Saat daha gecenin üçü. <laughs>
Evet evet hadi gel bakalım kankacığım benimle. Şöyle bakalım bir köylü var mı şöyle? Aa, köylü yok kardeşim. Gelin bakalım.
Aşkım bak dikkat edelim ya, tamam mı, polis falan olabilir.
Evet dikkat etmemiz lazım. Hadi gelin bakalım, beni takip edin arkadaşlar. Şöyle bakalım bir önümüzü birisi çıkarsa direkt vururum vallahi ha. Neyse bakalım şimdi buralarda birileri var mı? Ya arkadaşlar tamamdır, köylüler gitmiş. Gelin bakalım, beni takip edin. Hop şuradan şöyle geçelim. Tamamdır arkadaşlar, şuradan şöyle geçiyoruz. Sonra şuradan şöyle geçelim bakalım. Gelin bakalım şöyle. Hop hop bakalım, gelin gelin, kimse yok.
Kardeşim dur, güvenlik var.
Ne? Güvenlikler mi var?
Evet aşkım ya, polisler var orada, gitmeyelim, bir dakika sakin ol.
Ne? Polisler mi var? Lanet olsun. Polisler var arkadaşlar. Of ya, biz bunu nasıl atlatacağız?
Bilmiyorum aşkım ya, öldürmemiz lazım ya da savaşmamız lazım. Evet kardeşim savaşmamız lazım, yoksa başka çaresi yok.
Neyse yapacak bir şey yok, onları öldürmemiz lazım. Hadi gelin bakalım, beni takip edin şöyle. Hop tamamdır valla. Hey, elinizi havaya kaldırın, tamam mı?
Lan ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun birader? Seni şimdi öldüreceğiz. Hemen buradan kaybol, tamam mı? Lanet olsun, kuyu soymaya gelmiş.
Evet bu kuyu artık bizim, tamam mı? Eğer siz öldürmemi istemiyorsanız hemen buradan gidin.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Ulan var ya şimdi seni öldüreceğiz. Gel bakalım buraya. Gel lan buraya, işin bitti senin şimdi.
Ay lanet olsun. Vurun bakalım kız polis. Arda. Ah vuruyorlar, canım acıyor. Vurun şunları, vurun vurun.
Geberin lan, geberin lan, geberin.
Arkadaşlar Allah, hadi bakalım geberin Allah. Lan hayır hayır olamaz. Arkadaşlar hayır, öleceğim öleceğim. Tamamdır, bir tanesi öldürdük, sen de gel bakayım şöyle. İşte bu. Tamamdır, bunu öldürdüm vallahi. Oh be.
Kardeşim az kalsın bizi öldürecekti. Evet aşkım az kalsın bizi öldürecekti.
Evet vallahi. Neyse gelin bakalım şöyle.
Burada kuyu mu var? Aha, aşağı doğru yürüyen giden bir tane merdiven var.
Aşkım aşağı mı ineceğiz şimdi?
Evet, aşağı ineceğiz.
Kardeşim ben inmem, ben çok korkuyorum.
Niye lan? O kadar geldik kardeşim ya, manyak mısın nesin? Bak buradan sonra geri dönmek yok ya, tamam mı?
Evet ya, orada geri dönmek yok. Bizimle aşağı geleceksin, tamam mı?
Evet Arda. Gelin bakalım benimle. İlk önce ben iniyorum. Hadi bakalım, İnşallah bir şey yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iniyoruz bakalım arkadaşlar. Bakalım şuraya. Hayır, olamaz.
Lan sen de kimsin lan? Oğlum senin işin şimdi bitti tamam mı? Gel buraya. Sen ne atla buraya gelirsin lan?
Gelin lan buraya. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Allah. Arkadaşlar çok güçler vallahi. Vallahi çok güçler. Hayır olamaz. Kenara sıkıştım. Öldürüyorlar beni. Lanet olsun. Lanet olsun. Geberin lan. Al bakalım. Sen de öl bakalım. İşte bu. Huu. Az kalsın ölüyordum ya. Arda, kız polis neredesiniz?
Kardeşim iyi misin? Aşkım iyi misin ya?
Gelin buraya. Hepsini öldürdüm vallahi. Bütün polisleri öldürdüm. Oha! Bunlar ne böyle? Arkadaşlar burada kutular, sandıklar ve elmaslar, altınlar falan var. Zümrütler bile var. Vay canına be. Şuradaki hazineye bakın, efsane. Bunların hepsini alırsak var ya zengin olduk vallahi. Şunlara bakın arkadaşlar. Külçe külçe altınlar var vallahi. Oo, burada golden apple'lar var. Sonra burada da golden apple var. Ve yani burada bir sürü arkadaşlar altın elma var. Demirler var. Hazine sandığı falan var. Vay canına be. Zengin olduk.
Aşkım oha, bunlar da ne böyle?
Evet hadi bakalım. Hep beraber toplayalım şimdi bunları. Neyse hepsini şöyle toplayalım bakalım arkadaşlar. O vallahi şurada bir sürü altınlar var vallahi ya. Külçe külçe altın. Şöyle zümrütleri toplayalım bakalım. Bir sürü zümrüt blokları var. Hepsini şöyle alalım bakalım arkadaşlar. Şöyle şunları şöyle, tamamdır. Bunu alıyoruz. Şöyle şunları da alalım. Vay canına be. Bunların hepsini var ya satarsak var ya.
Zengin olduk kanka, zengin.
Evet bak görüyor musun? Golden apple'lar falan var yani altın elmalar var. Tamamdır arkadaşlar, şöyle şunları da şöyle toplayalım bakalım. Bunu aldık şöyle. Şuradaki demiri de alalım. Bütün her şeyi bırak alacağım. Hiçbir tane bile bırakmayacağım.
Evet kardeşim evet, bunların hepsi köylerin değil mi?
Evet kanka, köylerin elmaslarını çalıyoruz vallahi. <laughs> Neyse hadi bakalım şöyle arkadaşlar şunları şöyle alalım bakalım şöyle. Tamamdır, bunu da aldık. Şöyle şunu da alalım, tamamdır. Hadi bakalım şuradaki altınları da elmasları da alalım da arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir tane bile bırakmayacağız. Bunların hepsini sattım var ya, çok zengin olacağım ya. Neyse hop şunları da şöyle alalım, şuradaki elmasları, tamamdır.
Kardeşim bak şurada bir tane golden apple var, gördün mü?
Ha tamam kanka, unutuyordum vallahi az kalsın ha, söylediğin iyi oldu. <laughs> Tamamdır, şunları da şöyle alalım bakalım şöyle. Şunları da şöyle toplayalım. Bakalım bir şu elmasları bozduralım şöyle. Hop oha, bir sürü elmasımız oldu. Zümrütleri şöyle bozduralım. Ay canına, bir sürü de zümrütümüz oldu.
İyi iyi güzel kanka vallahi. Bundan sonra herkes bize zengin olacak. Zengin diyecek.
Aynı öyle kanka. Bunlar herkes bize zengin diyecek arkadaşlar vallahi. Fakirdik, zengin olduk. Neyse hadi bakalım şöyle. Şunları da şöyle toplayalım hepsini şöyle. Ça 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 tamamdır. Hiçbirine bir tane bile bırakmayalım şöyle. Ça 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 tamamdır. Şunları şöyle kırdık. Şöyle şu sandığı da şöyle kıralım alalım. Tamamdır, şuradaki şu altın elmaları da alalım. Şöyle buradaki paraları da alalım arkadaşlar. Altınları, küçük altınları, büyük altınları da alalım. Altın bloklarını da şöyle toplayalım. Tamamdır şöyle hop bunu da aldık. Sonra şunu da şöyle aldık arkadaşlar. Tamamdır şöyle. Tamamdır, daha var mı? Oha, daha elmaslar var. Bu ne ya böyle? Bir sürü şey varmış burada. Arkadaşlar bu köylüler nereden bulmuş bu kadar parayı anlamadım vallahi ya. Neyse şunları da şöyle toplayalım da. Oh, Yoruldum vallahi ya.
Evet aşkım ya, ben de çok yoruldum. Ben de kardeşim, hadi bakalım artık eve gidelim.
Aynen öyle. Artık eve gidelim. Şöyle elmasları şöyle bozduralım bakalım. Oha! Baksanıza çantam doldu vallahi. Çantam doldu arkadaşlar. O kadar el, altınlarımız, zümrütümüz ve elmasımız var ki. Şunları şöyle bozduralım. Tamamdır vallahi. Bir sürü paramız oldu.
Tamamdır kardeşim, artık eve gidebiliriz.
Evet kanka, aynen öyle. Artık eve gidebiliriz arkadaşlar.
Aşkım peki bana yeni bir tane motor alır mısın ya? Kardeşim bana bir tane böyle yarış arabası alır mısın?
Alırım, merak etmeyin. O zaman arkadaşlar biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Arkadaşlar şu an ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım, tıkla tıkla. Arkadaşlar solda ve sağda video var. Tıklasanıza, neyi bekliyorsun ya? Dostum hadi tıklasana. Solda ve sağda video var. Tıkla tıkla. Bak hala tıklamıyorsun ha. Çok büyük ayıp ediyorsun. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.